Litvanya Vilnius'tan, başkentten Litvanya oturum sayfası takipçilerine, Türkiye'ye, herkese selamlar. Yanımızda Bayram abimiz var. Onun da oturumunun onaylanmasından sonra hepimiz mutlu olduk. Bugün yanımıza geldi. Onunla süreçle alakalı sizlere biraz bilgi verelim istedik. Bayram abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
<laughs> Eyvallah abi. Nasıl bizlerle tanıştın, bizleri nasıl buldun, süreç nasıl ilerledi ve daha sonra nasıl buraya geldin?
Ben Balkanlarda ticaret yapıyordum. Orada şirketim var. Ondan sonra artık Avrupa açılmak istedim. İş olarak, ticaret olarak buralara gelmek istedim. O arada bir arayışa girdim. Bunlar birkaç ay önce olan hadiseler.
Aha.
İnternetten Raul'ü buldum.
Aha.
Avrupa Litvanya oturum sitesinden Raul kardeşim buldum. Onunla görüştüm, tanıştım, telefonlaştım. O beni davet etti. Benim Schengen vizem vardı.
Aha.
Burayı ziyarete geldim ve hemen işlemler başlattık. Burada parmak izi, iş ayarlama sözleşmesi hepsi ayarlandı.
Evet.
Onları yaptık.
Aha.
Burada başvurularımızı yaptık. Ben ondan sonra tekrar döndüm. Birkaç ay aradan çok zaman geçmedi. Beni kısa süre için 20-25 gün sonra aradı.
Aha. Oturumunuz onaylandı.
Oturumum onaylandı. Mail geldi.
Aha.
Sonra oturum kartım çıktı. Onu gönderdi sağ olsun.
Aha. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Litvanya Avrupa Birliği oturum kartımı 2 yıllık olarak çalışma iş buraya geldim.
Aha. Aha. Aha.
Adres kaydımız yapılıyor. Geldim şimdi artık tamamen işlerimi bırakıp banka hesap numarası, oturum ve burada işe başladık.
Banka hesaplarınız açıldı. İnşallah hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Hayırlı abi, çok memnun oldum.
Güzel ilgilendiler, ağırladılar. Her güzel bir çevre oluştu ticari alanda, çalışma alanında.
Evet. Aha.
Çok teşekkür ediyorum. Çok başarılı iş çıkarıyorlar.
Hayırlı olsun. Eyvallah.
Garanti şekilde yapıyorlar.
Aha.
Hepsine sonsuz teşekkürler.
Biz de çok mutlu olduk abi. Sağ ol.
Sağ olun efendim.
Eyvallah.